Hepinize arkadaşlar, ben Batın, bugün sizlerle birlikte Survival Games'in 3. bölümü çekiyoruz. Alaska Village map'indeyiz arkadaşlar. Hemen ortaya dalıp rotamıza da gidelim. Fazla yavaş aldık arkadaşlar. Sürekli tıklıyorum ama bir bokum olmuyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Of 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 of. Arkadaşlar ikinci videomda demiştim arkadaşlar. Bunlar stok. Aynıymış lan. Ama bu görünüş olarak daha güzel. Görünüşüne bakıyoruz lan. Oo, taş kılıcı var arkadaşlar. Gelişmeliyiz, gelişmeliyiz. Aslında bizimki daha güçlü değil mi? Hemen hemen hemen. Şu tier 2'ydu herhalde. Hemen. Bu da aynı. Deri, zincir. Abi bilmiyorum, o elindeki stick de olabilir. İsmet abi de bir kılıç yapmış. Stick'e benziyor. İsmet abiye de buradan saygılar. Şunu alacağım abi hemen. Evet. Ama ben bu daha iyi. Hemen. Gel. Gel babana gel. Gel babana gel. Gel babana gel. Gel babana gel. Kestik. Woohoo! Kolay oldu lan. Adam bunun hiçbir şey yoktu ki zaten. Hemen şu rotayı da temizleyelim. Çiğetler. Bunlar ne ya? Çiğet niyet. Evet. Tamam. Gidelim, gidelim, gidelim. Evet. Arkadaşlar ses gelirse lütfen kusuruma bakmayın. Yani zaten sinirden burada öleceğim. Karşı komşu delirdi. İnşallah videomuz tekte çıkar arkadaşlar. Hemen şuradan envanter düzenimizi yapalım arkadaşlar. Başka zaman vakit anca ölüme doğru oluyor. Şöyle envanter boşaltalım.
Evet. Evet tamam. Evet. Karşı komşu delirdi. Arkadaşlar cobweb'leri alıyorum. Yani kullanmasam da duruyor çünkü bazen gitmişte işime yarıyor. Win'imi kastırıyor arkadaşlar. Hani win kastırıyor derken nasıl desem kazanabiliyorum arkadaşlar. Kazanma ihtimalimi biraz çok az bir şey yükselse de bence yine de iyi bir şey arkadaşlar. Bu cobweb tüm Survival Games'lere gelmesi gereken bir şey arkadaşlar. Batlion'a falan meclisi. Zaten Batlion'a gelmiş herhalde. Hani arkadaşımdan duyma ben de. Onun için arkadaşlar oradan duydum. Zaten o şey, ha o adam bana sataştı değil mi? İnşallah buralarda kimse almamıştır temiz rota. Çok güzel. Onu açamıyoruz değil mi? Karşı komşu delirdi. Karşı komşu delirdi. Sürekli ben bunu ne diyorum arkadaşlar? Şu an bunun arkadaşlar bu çarşamba gününün videosu, stok video yapıyorum. Zaten bugüne neden bıraktım bilmiyorum arkadaşlar kanalı zaten. 16 Eylül'de açmışım. Kanalıma girip hakkından görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar 1-2 dakikanızı daha ayırıp ve abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yani zaten sadece abone olup like atmanız bana yeter. Ama yorum atmayı da videodan sonra unutmayın arkadaşlar. Sadece attım. O dia. Abi her yerden demir balta çıkıyor. Bıktım şu demir baltalardan. Şöyle. Abi şu an chest plate dışında çok iyi. Neyse birleştirelim bunları. Ben arkadaşlar fazladan item olsa da timliyken timimde yoksa atarım. Ama yani lazım değilse falan birleştiririm arkadaşlar. Boşuna atmam. Bazı birisi gelir yani pantolonu kötüdür mesela, leather'dır. Hemen alıp <clears throat> onu alır gelişir. Hani öyle arkadaşlar, ben onun için öyle yapmam. Oo, Dia Sword. Mantıklı bir şey. Son oyuncuya buradan Ben gidiyorum arkadaşlar. Hemen Gapple, hemen Gapple, hemen Gapple'a başvur. Gapple'a başvuruyorum ve dalıyorum, dalıyorum. Arkadaşlar makro değilim. Zaten bazı kişiler düşünse de makro değilim arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Bazı adamların yapacakları belli olmaz. Hemen şuradan chestplate'imizi yapalım. Yer yok. Sıçan. Ağzına vuram. Evet. Hemen şöyle. Neyse onu boşver. Hemen oradaki itemler. Pek lazım yok ama yine de <clears throat> yapmak için şuradan bir tane yapayım. Neyse şuraya atalım direkt. Hemen şöyle. Tamam arkadaşlar şöyle. İyiyiz. <clears throat> Yes, Iron setiz. <clears throat> Diye soğurduğumuz var. <clears throat> Bu ne ya? Evet şöyle yapalım. Team mısınız ne? Kesin bunlar team. Abi yoksa zaten normalde sorulmuyor bile bu. Böyle bir soru. Yani değillerdir inşallah da. <clears throat> Has. Deathmatch'e kaldık ama yine de arkadaşlar öldük. Bıy! Yalanınızı tüküreyim lan. Eşekler. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle. Hemen tamam. Ay Gapple. Gapple'a başvurmak en iyi yapılacak şeydir arkadaşlar. Ya, ihanet edeceğini bilmiyorum sanki. Uç. Hemen şunu kes. Kes. Ke ke ke. A ke ke ke. A ke ke ke. A ke ke. Kesim seni. Seni de keseyim. Seni de keseyim. Seni de keseyim. Seni de keseyim. Neyse arkadaşlar canımız sağ olsun. Hemen şuradan CC yazıp hemen çıkalım. Ve videomuzu da bitirelim arkadaşlar. <clears throat> Daha fazla Survival Games gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.